Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Esma'nın değişik bir oyuncak almış. Şöyle ay, e, civcivimiz burada.
Bir dakika, civcivim nerede?
Bir tane civcivimiz var. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar bakın şimdi oyun şöyle. Bu böyle. Sonra civcivi içine koyuyoruz. Kılıçları bu etraftaki deliğe sokuyoruz.
Evet.
Tanesi de önce pum diye fırlıyor arkadaşlar.
Evet. İlk önce taş kağıt makas yapalım, sonra oynayalım. Bir de biter.
Kazanan başlıyor.
Evet.
Bir de kırk makas.
Taş kağıt makas. Kazandım, ben başlıyorum. İnşallah ilk de patlar. Aa! İlk de patladı ya.
Arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> İlk de başladı, iyi ki de başlamadı.
Yani şimdi sen nasıl başlayabilirsin.
Başlayayım.
<laughs>
İnşallah ilk defa o be patlamadı.
Ben çok korkuyorum ya.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Şöyle arkadaşlar, sizin gözünüzün önünde sokayım, sokamıyorum.
Hadi hadi.
Aa. Oh. <laughs> Patlamasın. <laughs> Ben almam. Kimde patlarsa o alır. Oo. Patlamadı mı? Ay, kesinlikle bende patlayacak. Arkadaşlar şuraya sokayım.
Bekle ben tutayım.
Sen bırak, arkadaşlarım istiyoruz. Ha, patlamadı. <laughs> Oo, patladı. Patladı, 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 patladı. Aa. Evet arkadaşlar, Esma, evet, bu kılıçları çıkartmak gerekiyor.
Şimdi kılıçları çıkartmak gerek. Arkadaşlar kılıçları bence şu köşeye koyalım yarısını. Biraz, biraz da oraya koyalım değil mi? Kılıç koyalım.
Şimdi evet, ben başlıyorum şimdi. Adam ben de hep ilk de patlıyor. Ah, şimdi ilk de patlamadı.
Şu kılıçları ben şöyle kılıçlarımı
Devam et, göster. Ee, <laughs> ben ben de şunu soksam, ters soksam acaba ne olur? Girmiyor.
Hayır, girmem.
Şöyle en içten şöyle sokalım.
Ekrana
Aa! <laughs> Ödüm patladı. Ödüm patladı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.